Merhaba arkadaşlar, Atletico Madrid maçında beraberiz. 1-1 oldu durum. Şimdi Mandzukic almaya çalışıyor topu. Atletico Madrid oyuncudan Araujo verdi pası Pektemek'e. Pektemek düştü yere. Sence bu pozisyon faul olur mu? Test gibi bir şey hazırlayacağım size. Bunu yaparsanız çok sevinirim. What the Melo verdi pası Pektemek'in önüne. Ama Atletico Madrid'in kalecisi yakaladı. Şimdi Anibarro almaya çalışıyor topu ama olmadı. Atletico Madrid atağa hazırlanıyor. Kiss verdi pası Pektemek'e. Mandzukic koşuyor. Mandzukic topu aldı. Vurdu, olmadı. Gol olmadı. Gol olmadı. Maçın biraz sesini duyalım dedik. 1-1 oldu durum. Devam ediyor maç ama uzatmalarla. Çünkü bu Şampiyonlar Ligi maçı. Şimdi Felipe almaya çalışıyor topu ama olmadı. Araujo kaydı alamadı. Joel Bali alamadı. Atletico Madrid atamadı golünü. Atletico Madrid'li oyuncu Günok verdi pası Kise. Kis İnan. Pektemek. Pektemek. Pektemek verdi pası Araujo. Araujo vurdu, gol. Müthiş bir gol astı 90'a. Müthiş bir gol. Kaydediğim golü. 101. dakika sayın seyirciler. Ben Galatasaraylı değilim ama kanalımın abonelerinden çok istek geldi Galatasaray diye. Ondan Galatasaray yaptım. Evet, uzatmaların ikinci yarısındayız. Pektemek. Pektemek aldı topu. Pektemek ver. Pektemek'e faul yapılıyor. 8 numaralı oyuncu Garcia'ya sarı kart çıkıyor. Atletico Madrid'e Araujo. Araujo orta yaptı. İnan vurdu. Çok kötü vurdu. Çok güzel vurdu ama şey olmadı. Ama Araujo da şut çekebilirdi. Pektemek.
Olmadı. Atletico Madrid atağı. Araujo almaya çalışıyor, topu aldı. Felipe. Mandzukic. Mandzukic pas verdi. Pekdemek vurdu. Dışarı çıktı. Pekdemek'in şutu dışarı çıktı. 116. dakika sayın seyirciler. Maçta sayın Güvenç TV izleyicileri. Pekdemek almaya çalıştı, almadı. İnan aldı. Kaptırdı. Evet. İnan almaya çalışıyorduk. Maç bitti. 2-1 kazandık. Evet. Evet sayın seyirciler. Sayın Güvenç TV izleyicileri. Bu maçta da beraber olduk. Diğer maçlarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.